Merhaba arkadaşlar. Kanalımızın yeni bir... Ne oldu lan?
<chuckles>
Ah!
Kanka yarım saat kimse girmeyince böyle sessizlik oldu ya, ona güldüm.
Oğlum ben şey yapamadım ya. Giremedim.
Ben girecektim dedim Doğukan falan.
Sen sevmiyorsun ki.
Oğlum, ha.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımızın eee YaşaMatik kanalının
Tamam.
Kanalımızın YaşaMatik oyununa hoş geldiniz.
<chuckles> YaşaMatik kanalı YaşaMatik
Girmeyle ilgili problem varsa yardımcı olalım.
Yok kanka, teşekkür ederim.
kanal YouTube Kick eee Rocket League hoş geldiniz.
Fuck.
Benim Türkçe biraz zayıf. Kusura bakmayın.
Fuck around the pussy.
Kerem şey hatırlıyor mu?
Sadece
O bir tane hoca vardı, bizi kandırmıştı ben yabancıyım diye. Fitness salonunda bir tane yakışıklı bir hoca vardı ya, hatırlıyor musun?
Kim lan?
İsmet Hoca mı?
Hayır lan, ne o nasıl yabancı olsun?
McFit'te mi?
Hayır. Abi vurma bana.
Fitness, Fitness World'deki.
Fitness World'de.
World hadi.
Ha, Oğuz. Oğuz da.
Oğuz Hoca'ya buradan çok selam olsun.
Ağzına aldı ya.
Ama şu, şu save'i nasıl şey yapamadık ya? Öyle mi demişti? Hiç de hatırlamıyorum ya. Demek ki
Kanka kalenin içinde orada taklalar atan biri var, görüyor musun bak?
Bizi kandırmıştı. Kurtarmaya çalışıyorum topu.
Adamın ismi Great Pass bu arada. Pass.
Peh.
ona, ona pes yapacağım.
Krem brûlée o ekler, ekler.
Aa, bugün bir bagetteler geldi.
O! Ben de Who's in Paris diye sordum kanka onlara.
<chuckles> Yap içeri.
Bagette hadi oğlum. Helal sana.
Za.
Bagette zorlayarak, delerek bir gol geliyor.
Za. Uf, yüz seksen altı kilometre.
Penetrating.
Aynen.
Yok amına.
Neler yapıyor işte.
<chuckles>
Boom.
Sesi kesip belli kal.
Aşağı.
Konuş. At topu.
Atan.
Bir o.
Kanka o ne? <laughs> Ay sekişin güzelliği. Aysi'nin pası, Doğukan'ın vuruşu derim. Evet.
Demezsin.
Sal. Allah seni top etsin. Niye o...
<laughs> Nasıl oğlum? Ne demek top derken?
Ki, kimse vuramadı.
Futbol topu mu?
Top işte, şu top var ya.
Ha.
Military call my friend. Bilmem ne.
Oy! Yap ters k ters fire. Amına koyayım senin.
Asik.
<chuckles>
Bırak. O ne amına koyayım, adam harbi bıraktı.
Bilmiyor. Sol. Oh.
Tabii vuruş. Aha sik çık. Allah seni var ya gerçekten.
Anlamadım ki.
Bir şeyler yapsın artık da yani.
Rize maçındaki su gibisin yerdeki. Tuttun topu.
Suk.
Suk.
Suk'u Suk'u tanıyanlar yorumda belirtirse.
Suk'un hangi takımda olduğunu bakmadan tahmin et.
Ve kaç gol attığını. <chuckles>
Ve nereden attığını.
doksan iki metreden.
Yok. O e,
Brezilya.
Yağmurlu bir günde.
Brezilya'ya.
Şeye değil mi? Los Santos'a.
Bak.
O.
Yıllar boyunca çalıştığım şu.
Ask.
<laughs> Ne oluyor? Top içinden geçti lan.
Oğlum be beynim yandı amına.
Gö Kadıköy büyüsü. Fahri Baba neydi? Yarrak ne neydi adamın adı?
Evet. Büyü var. Burada bir o dedim babadan var galiba size.
Mistik <chuckles> mistik şeyler oluyor burada.
A D P mi düşecek?
Sal. Aa, bu, bu espriyi sadece oldlar bilir.
Atan.
Sen.
Mistik Atahan reisi.
Mistik Atan.
Hesabı.
Çık hayvan oğlu hayvan.
Ay.
<laughs> Ne vuruyorsun?
<chuckles>
Bak izle. Var mı? Bir kere daha duvara vur. Ama duvara vur ki.
Ah.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yoksa sıkıntı var.
Helal I C V Italy Inzaghi.
Sıkıntı yok.
Call my my shit, fuck you.
Bak.
Call my my fuck.
Farkındaysanız tüm laflar bana söyleniyor ama hani
Uvu ve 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 onyet.
tüm işi de yapıyorum.
Ya on maçta bir gol atıyorsun sen ne?
<laughs> Onlar da videoya denk geliyor, iyi oluyor.
Aynen kanka amına. Kanka b beni dövdüler amına.
Şişir.
Beni beni dövdüler abi dediğin zaman.
Oğlum sen onları topu sürmeyi öğrendin de ben burada U on iki Rocket League'de oynuyordum.
<chuckles> Kerem nereye gitti amına koyayım?
Aga ben anla hiçbir şey anlamadım.
Geniş alacaksın.
Bak bakayım orada mıyım? Kanka.
Atahan yap ortanı kanka.
Bu Pusibinta ortası. Herkes vurabilir.
Amına.
Oğlum.
Ama. Amegra.
Ya kanka yeter artık ya.
Elitra.
Ha?
Oy.
Çık.
Saldım önüne. Lan önüne salıyordum, gitseydin keşke.
Koktu zaten kanka.
Çık.
X Pekelers.
Bu, bu hareketleri T R'de yapan yok.
Dünyada da olmayabilir kanka.
Uf Atahan zınk.
Zınk olmadı da bu kadar ah çeviremedim işte kaleye. Anneni çevirin.
Ah.
Benden saygısız kelimeler.
Harbiden Atahan da terbiyesizleşti biraz.
Abi ne yapayım?
Military call my friend.
Al oğlum. Evet. Sıçtım da.
Pepega.
Pika.
Anegra.
Çık vurma bana.
Yanlış gördüm.
Kerem şu lafları deme kardeşim. Başka bir şey bul kendine eğlenecek. Amını sikeceğim. Hadi.
Pek eee. <laughs>
<laughs>
Zınk. Amına koyayım şey gibi vurduk topa. <laughs>
Bagro.
Fagro.
<laughs>
Fagro Bodro. Amına.
Hadi.
Fagros in Paris.
Bam!
Helal ya, helal
Bam,
Helal oğlum sana
ya.
işte bu.
be. Helal.
Gülmüyoruz böyle şakalara arkadaşlar.
Ha, küçükken beni doktora götürmüşler. Tamam.
Kafadan bir sallamış.
Doktor LeBron James'miş.
<unintelligible> <chuckles> Jordan, Jordan kanka.
<laughs> Jordan'mış doktor.
Jordan. Kevin Garnett.
<laughs>
Kalp sol solda attı mı?
<clears throat>
Attı.
Çektim bir duman.
Çek bir duman. Siktim bir yuva.
Yap kanka, ters kanada yap, gol olsun.
Al.
O o da olur.
Ağzında. Her zamanki gibi. <laughs>
Çok komik. Yarrağımın kafası. Pardon.
Ne gülüyorsun o zaman?
Özür dilerim, özür dilerim.
Ay pardon. Hayır hayır girdik.
Saldır sallako.
İkinci maçta karşınızdayız.
Koşalım, keski yapalım. <clears throat>
Kestik. Onlar da kesti.
Ama bir şey diyeceğim. Bari topun yanından biraz geçseydin. Bak arabanın
O! <laughs>
Kanka ya.
arabanın önünü kaldıramadım. Şeyden ama yani direkt
Kaldıramıyor musun?
Kanka, senin götüne kaldırayım.
koştunuz. Or orta sahadan. Sen otur hemen kalkar.
<chuckles>
Hayır ben hiçbir şey söylemiyorum.
Çok komik değil ama kanka işte Kerem'in özel durumu var ya, o yüzden gülüyorum ben.
Fagro.
Özel çocuk. Ne?
<chuckles>
Oğlum savaş çıktı amına.
Aa tersine tut. Ormancı.
Doktor amca, doktor amca.
Doktor
Toranca bravo. Do
Ta babasının hayır amına.
Ednine amca.
Zumananas. Pazardan Zumanı.
Pazardan iki tane kelek karpuz.
Yani kırbaç.
Enseye bir şamar.
Amına bir. <chuckles> Oğlum almış şu boost'u. Allah Allah ya.
Tut şunu.
Atahan devam et kanka.
Hoppa vurdu bana adam.
Tut şunun ucunu.
Mevzu çıktı. Kaldır. Bırakabilirsin.
Nokta org.
Hı?
Atahan sende.
Oo. Var ya. O adam da Kerem gibi devam.
Sallako, adam takayo.
Atmam mı?
Takmıyor bir şey.
Adam. Evet, Adnan adam gerçekten de büyük adam.
Kanka, kanka.
Devam.
Abartmayın amına.
Abaris.
Abart egzoz. <chuckles> Adam, adam diyor ya Barış.
Baris, Baris.
Of!
Ne of amına koyayım.
Of ne of
Kanka
Çıkan topu tuttum.
kanka harbi.
yılın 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 save'ini yapmıştım bu arada.
O ne? Dokunmuş musun topa?
Yok. Sana dokunmadım yakın zamanda. <clears throat> Tab'a basmayalım gerçekten.
Barış. Barış.
Barış hadi, Barış hadi.
Abaris.
Sal. Adam vurdu. Kaleye gidiyor.
Ya kanka.
Amber. <clears throat> Barbie Girl mü çalıyor?
Çalıyor.
Çalıyor. Hadi beyler bir, bir tık daha ciddi.
Bir şey söyle.
İzleyiciler win görmüyor.
Gel.
Eyvallah.
<laughs> Ne oldu Dodo, racon mu keseceksin?
İnsan
<chuckles> Hayır, öyle bir helal dedin kısık sesle.
Ü- Üzüldüm oğlum.
Aha. Brazilian time yaptılar bana kanka.
Brezilya po-
<laughs>
Hadi hadi. <laughs> Hadi hadi hadi. Genel, genel, genelde üçte olur.
Hadi, hadi, hadi. Devam, devam, devam. Aga.
I got Brazil.
B A.
Aga do. <clears throat> Yap ortanı.
B R ortası geliyor şimdi.
Hadi B B B C. Kanal.
Aga, lütfen.
<laughs> Hadi.
Kanal kanal oğlum var ya B B C.
Ha, kanal tedavisi.
Hayır, tedavi falan yok, kanal.
<laughs>
Televizyon kanalı T G R T gibi düşün. Bak ne güzel indirdim aşağı. Bir tane orada yok ki Serdar Dursun Aldo girsin araya.
Al. Yazmayan benimle konuşmasın.
Yazmayan gerçekten Doğukan. Helal be abi.
Eyvallah abicim.
Aa!
<chuckles>
Dodo nerede yaptık halı sahayı biliyor musun?
Sormak istemedim öyle bir söyledin ki.
<laughs> Hayır hayır.
Ha, yani bir şeyin bir şeyin Kanka çok geç söyledin.
Geç. Geç kanka ya. Ama geçeceksin yani.
Çok geç söyledin.
E sen nerede oğlum? Kayalarda.
Ha.
Kaydık maç.
Eminönü'nde değil mi çaycı?
Kanka kayalar <clears throat> kayalar çok güzel halı saha bu arada.
<laughs> İyi bu arada gerçekten. Puta madreler az var. <gasps> Oh başka mighty fuck. Aa!
Kerem neredesin? Kerem'in aklı ak
Agrolarla mücadele ediyorum.
Olanlara bak oğlum.
Agrolar Kerem'in aklını aldı amına.
Adamların önüne nasıl düşüyor top görüyor musun? Annen. <clears throat>
Salabilirsin.
Tamam.
Bırak.
Bırakıyorum. Sesi gel.
Kanka o ne ya?
Kanka asıl bu ne? İnşallah vurmaz. Ha iyi, Dodo golü attı zaten şimdi. Kapat abi.
Topa kim vurdu abi?
A ağza ver lokum.
<chuckles> Biri kim abi?
Çifte kavrulmuş.
Yok tek.
Malatya kayısı.
Günde beş garantili. <clears throat>
Direkt kamışa diyorlar.
Tabii.
Ya bu hareketi yapan yok. Yapan yok.
Yok yok hadi Dodo.
Geliyor, bir şeyler gelecek.
Kerem kardeşim
Of!
Ekstradan.
attı golü. Kerem kardeşim attı golü.
Kardeşim dedi, beni benden aldı.
Ya bak videoyu Apo!
Abi bana vurma bak kalenin önünde şu or orul orul.
Brazilian time.
Orul orul bak bana ne yapıyor kalenin önünde. Bizden biri vurmadı değil mi bana? Aynen. Bak.
<laughs> Ama bu unlucky ya. Bumpers. E, stop.
Bu unlucky değil. Or
Kerem bir koydu bana yani.
Stop bumping please.
Stop bumping please. İyilik meleği ama.
Yani fair play ben savunuyorum bu oyunda. Adamlar vurarak oynuyor.
Aa!
Ben bir şey yapamıyorum.
Hadi.
Amına
Allahu Ekber. Ay Dodo gelmiş.
Bu geldi.
Hadi beyler, hadi beyler. This game bro.
Her, her eve lazım.
iki ve ikisiniz.
Dodo patlattın oğlum. Lan neredesin?
Kanka bekle bir tık.
Hoppa, ne oluyor, ben neredeyim?
Çok iyi oldu.
Am
Tık oradan işte bu.
Helal ya size.
Pozisyonu okuyacaksın aga,
Bu
Bak
okuyacaksın.
tabandan geldim.
geçmeyin, sadece beni izleyin bak top.
Tabandan. Tabandan geldim.
Bak izle beni izle. Kerem bana ne yapıyor bak. <laughs> Nasıl gidiyorum ama? Düşmüyorum hala.
Bravo takım.
Helal.
Pozisyonu okuyacaksın aga. Helal.
Helal vallahi, okuma yazma bilen adamsın. Beyler ikiniz o topu tekle gol yapmanızı bekliyorum. <laughs>
Hadi. Hadi Kero.
Zınk.
Gol bu arada.
Beşi ne zaman atalım?
Dörtten sonra. Hadi.
Aga içim, heh, çok içimden bir ses geldi. Seni s-
Yok yok demek yok öyle. Ah. Dodo attı golü bak. İzle.
Akabinde.
Ah amına koyayım ya.
Geri zekalı.
Aptal. Öyle bir ıskaladı ki yani.
Bir, birbirinize demiyorsunuz değil mi amına koyayım?
Evet.
Hayır hayır, adam ıskaladı. Kerem de beni boşa çıkardı.
Adam da benim boşa çıktı.
A man will die,
Boşaldı.
M M M.
but not in ideas.
Bak geri zekalı yaptığı hareketi.
Happy nation.
Se amına kodumun
Girmiyor.
girmiyor.
Hadi beyler bizde sıra on saniye.
Aa ulan kontrollü. Kerem mi?
Aha.
Keremaldo.
Aa!
Dodo yap onu. İlk defa duvardan bir gol at.
Dursun.
Amını s- Hadi Atan.
Kaldırdım oğlum.
Attık attık attık.
Düşürme sakın düşürme sakın düşürme.
Attık.
Ya attır.
Orospu.
Aa, bir sonraki maçta gör.
<coughs>
Tak tak.
Hayır, alandayız.
Şaka şaka.
Yakala chat yakala.
Yakala.
Bak or ro ro
Oy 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 oy.
Aurora.
ro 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 hoppa hop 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 hop
Kero bana doğru.
Oy.
hop.
Bu ne?
Bam tıs tıp ma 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 ma. Tık tık Yasin yapma öyle şeyler.
Oğlum bırak sekse daha mı iyiydi?
Dedi biliyorsun.
Brahimi.
Bu kadar kanka.
İbrahim Brahimi.
Brahim Diaz. Kalın içeride kalın, indireceğim ben birinize doğru.
Brahimi Valverde.
Gol oldu gol. Helal be kanki.
Brum, tıs, tın, tın. Elinize sağlık. Atan sence geçer mi kanka bu Kerem'in özel durumu?
Geçme.
<clears throat> O doktor zor demiş durumunu ama.
Bir tane geçme koşulu var.
Bak.
Onun da çözümü bende.
Kaleye geliyor top kanka.
Ş of.
Oo.
Oo.
Bam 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 bam.
Benim de çözüm adamdaymış baksana.
Harbi.
Adam iyi at. Bak dön döne geliyor. Bunu bulup böyle enseye bir tane.
Kanka Skyline olandan korkacağım bu oyunda ya.
Ama Skyline bana da gelse atarım ya. İzleyici arası bir Skyline çekilişi mi yapsak?
Sana gelecek ama değil mi kanka çekiliş para toplayıp.
<laughs> Evet.
Oğlum adam bak. Şöyle ıskalar var ya,
Ben de verdim.
Beyler ne yapıyorsunuz?
şöyle ıskalar var ya, şöyle ıskalar.
Ben de verdim. Kötü verdim.
Kero devam dön topa.
Harikasın. Atan dön. <chuckles> Topa dön ama bana değil.
Yakala Dodo, yakala Dodo, yakala Dodo. Tamam.
Yakala chat, yakala chat.
Çok çevirdim burnumu. En, en arkadayım.
Hayatta gelmez.
Hayatta gelmez oraya harbi. <clears throat> Ice. Yap oğlum ortanı.
On Ayza neler yapıyorlar.
Aha. Güm.
Brahim Diaz.
Aa.
Ah lan.
Ya, dokundum şöyle.
Çok iyi bu arada top.
Ay amına koyayım ya.
Sik kafa.
Bir şey oldu. Didos yiyorum galiba yine.
Pek yok be ya o.
Hepin...
Hayır. Gol.
Hadi.
Of!
Bam.
Gol at, gol, gol at.
Amına koyayım be.
Or.
Amına koyma, cebine koy bayramlar şike var.
Ah Suat hocam. Bana onu ilk söylediğinde göt olmuştum. Var ya kalmıştım böyle sahanın ortasında.
E zaten öylesin.
Doğru.
Ha konuşan bir göt.
Adam arkası dönük ya. Bir çaça yaparsanız gol olur o.
Kanka ama çık da atayım yani.
Eren bana vurmasa yapacağım kanka çaçayı da.
Aa.
Ay çık at, atayım yani.
Ati.
Yavaş yavaş geliyorsun.
Ne?
İyi. Çık da
Tamam tamam, bizde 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 devam.
Konuşma siktim beynimi.
atayım. Çık da atayım. Dibine.
Dıbına al.
Çok.
Hmm,
Hayır abi yapma şunu ya.
Ah be Atanım be. Oy!
Oo.
Ay Vital girmiyor girmiyor girmiyor.
Of, fena elvericiler yapıyorlar.
Yok yok sıkıntı yok, abartmayın. Hayır ama o, o bırakmayın o topu ortada öyle.
Ne?
Kero sana güveniyorum.
Ah aklını alacaktım diyebilseydim sorry.
Atahan sana güveniyorum.
Şöyle.
Bam!
Yok kanka bok gibi çıktım.
Bir daha güvendim o zaman.
Kerem'de bu da.
Ben gerideyim, boost bekliyorum.
Abi gerçekten var ya.
Sen de bana güven. Of.
Brok aldı.
Allah kahretsin o ne öyle top ya.
Bloklayacak.
Siktir git, e, yüzde elliye bak.
Hoppa.
Vuracak.
Ne yapıyorsun sik kafası?
Amına.
Vuracak dedi ama kanka.
Adam patlatmaya gidiyordum.
Hangi adamı?
Mikroli mi kanka?
İşte hangisi vurursa. Ah ah. Skora bak.
Bu nasıl bir açıklama amına koyayım?
bir bir üç bir iki.
Kanka ne yapıyorsun amına?
<laughs>
Kerem yapma kanka şunu videoda amına koyacağım.
Ağzına sıçayım senin.
Kanka yani kimin yaptığı çok belli oluyor.
Doğru.
İstiyorsanız ben de yaparım. Karşılaştırırsınız kimin G R'i daha iyi diye. Skora bak. bir iki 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 iki.
Kanka. Konuşma.
Adam U P S yazdı lan. FedEx falan yazalım mı biz de?
<laughs>
Lan
<chuckles> Artık beni bırakın.
Dodo'ya güldüm. Espri.
<laughs> Kanka yeter.
kendini yaparsın ortaya o zaman.
Yeter yeter.
Yeter. Oy.
Artık yeter diyoruz.
Giving settings all Ne?
Ne yapıyorsun be? Ah.
O!
Zınk.
Ne?
Gol.
Mıdıt.
Mıdıtano ne yapıyorsun orada?
Seni. Atan böyle espriler yapmayalım değil mi kanka bir dahaki videoda?
Kanka ömrünüz doldu.
Sen bir dahaki, sen bir dahaki videoda yoksun oğlum.
<unintelligible>
Misafirimiz değilsin.
Doğru. Doğru.
Agado.
Tın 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 tın.
Ey gerizekalı.
Kerem'e öyle izlersin adamı. Adamlar çaka çuko yapar sana.
Atan Ena diyor.
Bu ne var lan?
Metehan.
<coughs> Evet güzel bir maç.
Sıkıntı yok.
Çevirdik bu arada maçı ya.
Yani maçı kazandık kazandık.
Çevirdik ama içe doğru mu dışa doğru mu bakacağız şimdi.
Yani.
E, keski.
Ko konveks mi konkav mı?
Yapın ki. Evet abi. Adam geliyor vurmaya. Tuttum. Ay tutuşa bak ananın. Bir daha, bir daha tutabilecek bir boost'a sahip değilim.
Hayır bu arada gerçekten milyonda
Abi imkansız, imkansız.
im- imkansız ya. İmkansız ya.
Ben bak kanka sana bir şey söyleyeyim mi?
Sırtıma kim bindi?
Kalenin üstünde. Bak bak. Kalenin üstünde ben bu topu tut tutuyorum kanka bak.
Sırtıma kim bindi kanka?
Nasıl olabiliyor abi?
Top <laughs> adam bana vuruyor. Top.
Ya kanka.
<laughs> Yemin ediyorum bu oyun var ya.
Bir şey demek istemiyorum vallahi billahi.
Hani seninle çarpıştığımız için girdi top biliyor musun?
I need a hero.
Üstüme düştün amına.
Çarpışmak öyle bir şey değil.
Bak Allah'ım ya Rabbim ya.
<chuckles>
Tamam bunu bilerek yaptım.
Yoksa Kerem Gül atağına fışkırtma mı çek pardon kışkırtma mı çekiyor?
Bunu bilerek yaptım. Kışkırtma.
<laughs> Fışkırtma.
Bunu bir koyalım kanka.
Kanka efekt verme zaten sekiz saniye var.
Koyma sekiz saniye kalmış. Puta mısın?
Kero.
Vermiyorum o zaman.
Kero.
Gel ha. Gel ha.
Eh.
Heh.
Şey yapmayayım bıyığını. Sevmeyeyim.
Am
Sülaleyi elden geçirdi. Bunu şey yapmayayım diyor. Evet.
Üçüncü maçta
Popas.
Bir
görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
bölümün daha sonuna geldik. üç
Bölüm mü?
Bölüm mü bitti?
üç tane oynadık maç.
Üçüncü maç ya. Oynadık mı? Ha, okey. Bu maç mı oynadık?
Bölümün de sonuna geldik. Bu maç oynadık. Videoyu beğenip mümkünse paylaşıp yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.